Merhaba arkadaşlar. Öncelikle sınava giren arkadaşlara geçmiş olsun diyorum. Umarım sınavınız iyi geçmiştir. Nasıl geçti sınav? İstediğiniz gibi yapabildiniz mi? Twitter'da gördüğüm kadarıyla sorular zor diyorlar. Neler yaptınız? Sizi yorumlara bekliyorum. Sınavdan önce söz verdiğimiz üzere bu kanalda çıkmış soruları çözeceğiz. Tabi sadece sınava girenler için değil, gelecek nesiller için kaynak olması için soruları öğretici bir tarzda çözeceğim. Öncelikle integralden başlayacağız. Sonra limit, türev, trigonometri vesaire öyle gideceğiz. Hadi başlayalım ilk sorudan. Bu soru aslında klasik bir integral sorusu. Daha önce benzer bir soruyu Oxford sorusu olarak da çözmüştük. A bir pozitif sayıymış, bize bir belirli integral vermiş, A'nın kaç olduğunu sormuş. Şöyle sola alalım soruyu, sağa çözümü yapalım. Burada dikkat etmeniz gereken A'nın sabit bir sayı olması. İntegral x'e göre tanımlanmış. Yani A integral dışına aynen çıkacak, x'in integralini alacağız. O yüzden denklemi şu şekilde tekrar yazalım. Tek yaptığım kök x'i x üzeri bir bölü iki olarak yazmak. Şimdi bunu integral dışına çıkarmak için birinci kısımda a zaten sabitti, aynen çıktı. X'in de üstünü bir arttırıp kendisine böldüm. İkinci kısımda kök a aynen çıktı, yine x'in üzerini bir arttırıp kendisine böldüm. Şimdi x yerine üst sınır olarak dört verirseniz on altı a bölü üç artı on altı kök a bölü iki. Alt sınır olarak da bir verirseniz iki a bölü üç artı kök a bölü iki. Şimdi bakın solda on altı a bölü üç var. Sağda da eksi iki a bölü üç var. Geriye on dört a bölü üç kaldı. Aynı şekilde solda on altı kök a bölü iki var. Sağda da eksi kök a bölü iki var. Geriye on beş kök a bölü iki kaldı. Ve bunun sonucu elli dokuz a bölü üçmüş. Paydayı altıya eşit olacak şekilde genişletirseniz yirmi sekiz a artı kırk beş kök a eşittir yüz on sekiz a. yirmi sekiz a diğer tarafa eksi olarak geçti ve her tarafı kırk beşe bölerseniz de kök a eşittir iki a. Her iki tarafın karesini alırsanız da a eşittir bir bölü dört çıkar. Doğru cevap A şıkkıdır. Evet, bence integrali yetiştiren çoğu kişi yapmıştır bunu. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.